Arabası ne yaptılar?
Çaldılar.
Kim çaldı yengenin arabasını?
Hı. Hı. Polis.
Hii, polis çaldı.
Ama geldi burada.
Aa, evet.
Bak bu. Bak bu.
Evet. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Havin bir şeyler anlatıyor bana.
Ama polis bu.
Bilmiyorum neler diyor, ben de anlamadım. Diyor beyan kustu, çok kustu diyor.
Ama bak o polis bu.
Hasta ağlıyor diyor. Öyle bir şey yok oysa.
Çaldılar.
Çok şükür. Ama Havin bir şeyler anlatmak istiyor ama nedir bilmiyorum.
Anne
Belki eski bir şey anlatıyor. Diyor yengenin arabası yok diyor, çaldılar diyor.
Ama çaldılar ama dedi hep üstü.
Ama hmm, arkadaşlar bugün çocukları kirazlara götüreceğiz. Kiraz bahçesi var burada. Dedik çocukları bir götürelim. Yesinler, zaten son hafta artık. Ondan sonra kirazlar olmaz. Şimdi önce dedim bir misafirliğe geleyim. Bir arkadaşa uğramam lazımdı. Oraya bir uğrayayım. Ondan sonra artık geldik zaten. Ondan sonra kirazlara çocuklarla gideceğiz. Çocuklar evde bekliyor. Biz Havin'le tek geldik. Ama az sonra görüşürüz.
Ama çok.
Arkadaşlar geldik Serpilcan'a. Kahvemizi içiyoruz şöyle. Oh oh oh, Serpil bize neler hazırlamış. Çerezimizi yiyelim, keyfimize bakalım. Öyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar kirazlara geldik. Hadi koş Bilal. Oh, ne güzeller. İleriye gidin, ileriye. Yağmur da başladı ama bari yıkanıyorlar. Hı hı. Akşam resmi altında kuruyor. Abi hivda toplayak.
Ha buraya gel buraya. Bura bu adamın bu adamın kıskanması sizi sever buna.
Hı? Yiyin ha.
Baba. Efendim baba. Hadi hadi hadi. Ha, ya abi şimdi sana ben.
<laughs>
Gel gel ha buraya gel buraya. Evet sen pis tane Allah'ım iddia ediyor.
Ha sakın mecbur. Arkadaşlar burada sınırsız yiyebilirsiniz. Ama
Bir daha gel buraya.
kendinize biraz da alıp götürmeniz lazım. Hah.
Evet.
Yani <laughs> karnınız patlayana kadar yiyebilirsiniz. Şöyle.
Oo, oo, oo.
Önce iyice yiyin, sonra şey toplayak. Havin. Güzel mi? Ye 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 ye. Ben sana dedim sporunu giy. Giymedi.
Sen sporu getirdin mi?
Hı hı.
Öyle geçen sene şirinlerdi. Bu sene öyle şirin değiller.
Döner kokuyor.
Evet.
Gel. Belki bende gelmiş olabilir çünkü de.
Hı?
Hele biraz ileri gidelim gel mi?
Hadi gel.
Tam da dur burada dur. Gözlerlerini de var.
Ha.
Hı?
Tamam takılıyor.
Kara, iyice kara olanları toplayak. Ağaçların üstüne pis olmuşlar baksana. Bu hafta son belli. Bundan sonra artık hep yenmezdi. Biz geçen sene bundan erken geldik.
Abi gel abi.
Artık çilekler kalmamış.
Ne?
Nerede toplayayım mı anne baba?
Hı hı. İyice kırmızı olanları topla bir dakika.
Canavarımız olanlar.
Hı hı.
Bu
Hı.
bence bu ortadakiler fişne.
Hı.
Hangileri?
Bunlar,
Bunlar çok şey değil ya. Nedense.
bunlar mesela şirin artık şöyle çok bozulmuş. Bir de oraya basma, bir de oraya basma.
He.
Yes. Ben hep çok buluyorum ha, çok. Kimse almasın diye hepsini alıyorum hemen. E bir de kadar yaptık artık.
Hocam abi. Neyini mesela?
Ну вот эти, я не знаю, один там
Biraz
Hı?
типа,
Bir olanlar şey yapma ha.
они сладкие вроде тоже.
Ya.
Я вот сам пробовала.
Ha mesela bak şuradakiler nasıl?
İşte onları.
Yalnız yeni işte yetişmiyor.
А это такое, такое, такое это.
E burada eskiden şey vardı.
Ee, bir de aynı, aynı bir farkı.
Я маленькая, или она не спела, или она такая есть, розовая.
Oo, oo. Baba şunları al şunu. O iletişimi bunları.
Bu ağaçtakiler güzelmiş ha. Hı? Bir de sen yediysen sen git yenge gelsin.
Yenge.
Ben de görsün. Bir daha. Bir daha.
Ha, topla annem. Ha bak orada topla. Midem bulandı.
Kaç lira biliyor musun?
Ha?
Ne kadar para?
Ya, ya yedi miydi, on dört müydü öyle bir şey.
Para var.
Ay.
Sende para var mı?
Baba. Bak ben kaç tane topladım.
Tamam koy baba.
Ama sen ben sen git, ben beraber nasıl?
Tamam o zaman toplayın, benim midem bulandı.
Niye?
Bir şey Ha bende para. Peki ne yapalım?
<laughs> Ay sevgi sevgi ne yedim ne yedim. Vallahi gideyim ya. Bu normal değil.
Baba sana para koyuyorum. Tamam.
Şey diyor, daynike olmuşsun.
Koyacağım.
Bir daha. Ay arkadaşlar, kirazlara geldik. Buralardayız. Ay. Oy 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 oy. Ha? Sen kiraz yiyemezsin. Böyle bir kiraza bakalım. Ay şansıma. Şuna bakalım. <laughs> Sen de mi istiyorsun? Arkadaşlar burası böyle. Gelip sınırsız yiyebiliyorsun. Kiraz tarlası zaten. Yan taraf bunlara ait değil. Burası mısır. Şurada da aldığını tartıyorlar. Yediğin sınırsız, bedava ama kendine biraz alıp götürmelisin. Tabii ki. Ee, arabamızı oraya park ettik. Şöyle biraz toplayıp gideceğiz. Hmm, yağmur durdu. Ne güzel. Öyle bakalım. İnsanlar gelmiş. Bugün pazar. Pazar olduğu için ben fazla insan bekliyordum ama fazla kimse de yok. Ee, çilek bitmiş. Çileği önce biz telefon ettik. Hani bugün açık mı diye. Çilek bitmiş. Öyle. Biraz toplayalım, biraz da yiyelim. Ondan sonra gidelim. Ne güzel değil mi? Kırmızı kırmızı. Vallahi. Eşim çocuklarla topluyor. Benim de vallahi biraz alerjim olduğu için galiba midem bulandı. O yüzden ben dışarıya biraz çıktım. Böyle biraz çekeyim. Tarlanın dışına çıktım şöyle. Vallahi buralar hep genelde tarla. O yüzden çok gelen giden arabalar var. Bugün de pazar, herkes geliyor, bir şeyler topluyor. Gidelim bakalım, belki semizotu öyle şeyler vardır. Onlara bir bakalım. Böyle. Şurası aynen tarla. Şöyle burası tarla. Buraya insanlar topluyor. Buraya arabalar geliyor.
Burada da küçücük bir küçücük ayaklar var burada. Küçücük küçücük ayaklar var. Bunlar kimin ayakları? Bunlar kimin ayakları? Bunlar kimin ayakları? Bunlar Bela'nın ayakları. Bu tatlı ayaklar Bela'nın. Bıdık bıdık yapayım mı? Gıdı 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 yapıyor mu? Gıdı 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 yenge de. Yenge seni döverim yenge. Gıdı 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 gıdı. Gıdıklanıyor. Gıdı gıdı. Yenge de seni var ya döverim yenge. Saçını başını yolalım. Ayaklarımı gıdı gıdı yapma. Beni gıdı gıdı yapma. İşte evet. Bu da benim küçük misafirim. Evet, küçük misafirim. Küçük misafirim. <laughs> Ne yiyorsun ne? Sen ne yiyorsun? Bu elleri ne yiyorsun sen? Sen bu elleri niye yiyorsun? Emzikini ye. Sen bu elleri niye yiyorsun? Al emzikini ye. <laughs> Dur. Dur yenge versin. Heh. Arkadaşlar. Ay. Kirazlardan geldik. Hadi al çantanı. Şimdiki yengemizi Bahnhof'a bıraktık. Beraber yürüdük yani daha doğrusu. O gidecekti. Ben dedim ben de beraber yürüyeyim, hava alayım biraz. Böyle başım dönüyor, midem bulanıyor. Bilmiyorum ya. Havin bekle. Çocuklar bu sefer de dondurma yiyek. Eşim aradı. Dedi çocuklar dondurma yemek istiyor. Gideyim. Ve sen de gel. Buraya gideyim. Zaten yemem yani biliyorum çünkü kiraz da yiyemedim. Midem bulandı. Gel. Tamam gel siz, siz yiyin ben de otururum. Öyle. Başka da bugün yaptığımız bir şey yok. Yemek de yapamadım. Midem bulanıyor diye. Gideceğiz baba dedi. Gelin. Buraya gidelim. Öyle. Anne burada değil değil gel başka yerde. Baba başka yeri söyledi. Bugün de hava, hava sabah ne güzeldi. Güllük güneşlik. Şimdi de bulanık, yağmurlu. Gel. Hadi gel. Burada saatler. Hadi sonra görüşürüz. Bir de yine dondurmasını yiyor. Havin de yiyor. Bilal da yiyor. Ben yemiyorum. Hı, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ay abi. Hadi yiyin bakalım, yiyin. Bilal. Bilal keyfini yiyin Bilal. Hmm.
Güzelmiş tadı.
Afiyet olsun.
Ben dün pandada denedim bir tane. Aynı böyleydi.
Hı. Beğenmedin.
Yine denedim. Güzel. Evet, aynı o tadı.
Afiyet olsun. Arkadaşlar yürüyüşten geldik.
Merhaba.
Biraz dolaştık.
Merhaba dedişçi.
Ondan sonra geldim. Ben biraz patlıcanım vardı.
Köpek şapılı.
Dedim onu yapayım yesinler. Pilav vardı önceden.
Çocuklar yapmaz.
Biraz da çocuklara mantı yoğurtladım. Heh, onu da getir tabakları.
Siz?
Tamam olur baba onları yer. Baba patlıcanla zaten pilav yiyor. Siz de mantınızı yiyin.
Ama değil ama
Bilal gel sen de. Böyle arkadaşlar deyip biraz balkonda yiyelim.
ama değil ama değil.
Hadi. Bir tane de sen kırlent getir kendine Bilal.
Bu da yiyecek.
Bir de bana iki tane acı biber getirsin dedim.
Hey. Hasan şey acı olmuş ha. Patlıcan bayağı bir acı olmuş. Bir tane bak. Hadi bakalım bize. Böyle eşim ekmek yapmıştı. Buzluğa koymuştu.
Anne ben burada, ben burada, ben buradayım.
Yufka ekmekler. Onları da çıkardım. Güzel oluyor. Hı. Arkadaşlar kirazları yıkadım hepsini. Tüh. Şöyle çocuklara önce biraz e, beslenme kutularına koyayım. Ha benim çok seviyor. Biraz böyle hepsini yıkadım. Böyle e, biraz e, eşim arkadaşına verdi. Biraz e, ben e, Serpilcan'a verdim. Biraz eltime gönderdik. Öyle. Vallahi herkes faydalansın. Çocuklar yesin. Şunları da e, yıkadım dedim böyle bir sepete koyarım. Böyle çocukların beslenmelerine koyacağım. Şu şekil yesinler. Seviyorlar. Götürsünler bunları. Bunlar şimdiden öyle hazırladım. Hazır olsun, buzdolabı atayım. Şunları da şöyle bir sepete koyacağım. Sepete mi koyarım? Şuna mı koysam? Şuna koyacağım en iyisi. Bu daha mantıklı. Böyle yıkadım da. Yıkayayım yine. Yemeğimizi yedik. Çocukları dedim dişlerinizi fırçalayın, onlar uyusun. Dişlerini fırçalıyor. Şöyle. Biraz sonra yatağa koyarım. Çayımı da demledim. Dedim bir eşimle balkonda keyif yaparız. Hava e, yağmurlu gibi ama soğuk değil. Balkonda güzel olur. Bunlar da yerler. Yarın kardeşim gelir, o da biraz yesin. Öyle. Şu şekil. Bunlar da böyle kaldırayım.
Öyle arkadaşlar. Bunları dolaba koyayım. Hadi sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi balkonda keyif yapıyoruz. Çocukları yatırdım. Çayımızı yaptık. Mumumuzu yaktık. Böyle çerez indirdim. Hmm, yan komşunun sesi. Hava bulanık ama sıcak, şey soğuk değil. Öyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Yarın görüşürüz. Bize afiyet olsun. Size hoşça kalın.